Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Çok hızlı bir sabah başladı. Sadece C H P davasının ne olacağı konuşacakken operasyon üstüne operasyon geliyor. Şimdi ayrıntılarına gireceğiz. İlk operasyonla başlayalım. Operasyon bir adı verilmiş. Tele bir duyurdu. Niye? Çünkü Tele bir'de arama vardı. Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ gözaltına alınmış. Neyle alakalı? Casusluk soruşturması. Bu da operasyon birmiş. Şimdi Ekrem İmamoğlu soldaki, Necati Özkan kampanyacısı, reklamcısı ve Merdan Yanardağ sağda gördüğünüz. Şimdi Temmuz ayında Hüseyin Gün adlı bir şahıs yakalanmış. Onun üzerinde çıkan dijital materyallerde işte e, İsrail'le alakalı pasaport görüntüleri, yabancı konsolosluklarda çalışan kişilerle irtibatlar, P K K, Cemaat, Mustafa Özcan uzun bir açıklama yapmış savcılık. E, karanlık bir kişi oldu. İşte yabancı istihbarat servisiyle irtibatlı olduğundan şüpheleniyorlarmış. İşte hesabında yüklü miktar para bulunmuş, hiçbir ticari faaliyeti olmamasına rağmen. İşte bu Hüseyin Gün adlı kişi Necati Özkan'la irtibatlıymış. Aralarında bir hiyerarşik ilişki oldu. Necati Özkan'a talimatlar verdiği, işte Murat Ongun'un telefonunda uzaktan dinleme uygulaması var. Ekrem İmamoğlu ile görüşürken telefonu yanına almasın diye şeylerde bulunmuş, önerilerde bulunmuş. Bu savcılık açıklamasından bahsediyorum. İşte kampanyayla alakalı olarak seçmenlerin bilgilerini yabancı servislerle paylaşılmış vesaire. Neticede bu Hüseyin Gün üzerinden yeni bir operasyon başlatmışlar. Hüseyin Gün bilen yok. Gün içerisinde ayrıntılar gelmeye başlar. Herkes ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Ama on üç kişi gözaltında bu operasyonda. Dediğimiz gibi Merdan Yanardağ da bu çerçevede e, şey yapmış, gözaltına alındı. Ona da Necati Özkan'la bir araya gelip işte kampanya vesaire ilgili işte insanların bilgilerinin paylaşılmasını da aracılık ettiği söyleniyor. Bu da operasyon iki İstanbul Belediyesi'nin uygulamalarında açıklar varmış. İşte burada insanların bilgileri toplanıp yine yabancı ülkelere verilmiş. Yani bunu yapmak için para veren ülke olur mu? Zaten hepsi dark web'te satılıyor. Bir de ayrıca bunlar için para verip hangi ülke alır? O da enteresan. Çünkü hepimizin vatandaşlık bilgileri internette böyle çarşaf çarşaf dolaşıyor. Velhasıl iki operasyon var. Bu operasyonda da bu ekranda gördüğünüz İstanbul Belediyesi'ne ait mobil uygulamalarla ilgili operasyonunda on beş kişi gözaltına alınmış. Operasyon bir, operasyon iki. Evet, mutlak butlan davasına sabah böyle başladık. Büyük bir fırtına. Şimdi e, dava dokuz buçukta başlayacak. kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi karar verecek. Daha doğrusu sarayın kararını açıklayacak. Erteleme mi yoksa mutlak butlan mı yoksa bir çağrı heyeti mi? Bunu göreceğiz. C H P'de bu sefer alarm durumu yok. on beş Eylül'de yine benzer duruşma vardı. Orada daha temkinliydiler. Çünkü İstanbul'da kayyum atanmıştı. Acaba bize de mi bir şey gelecekti? Ama bu sefer öyle bir alarm durumu yokmuş. ÖzgürÖzel Genel Merkez'e bekleyecek. Eğer erteleme kararı çıkarsa İsviçre'ye programlarına gidecek. İstanbul'a geçip oradan akşam İsviçre'ye uçacak. C H P'liler biz erteleme bekliyoruz diyorlar. Bir karar da olmayacak. Hani olumsuz bir karar çıkmayacak ama davada sonuçlanmayacak. Red de beklemiyoruz, erteleme bekliyoruz diye beklentileri var.
Evet, İstanbul'da kayyumdan sonra Kılıçdaroğlu biraz geri çekilmişti. Çok tepkiler vardı. Biraz olayı soğuttular farkındaysanız. O yüzden bir sürpriz yapabilirler. Olay tam soğumuşken bir C H P'ye çağrı heyeti ya da mutlak butlan çıkabilir. Mesele ne? iki bin yirmi üç yılında Özgür Özel'in seçildiği Kasım kurultayındaki işte delegelerin ikna edildiği, maddi menfaat karşılığı temin edildiği, oylarının alındığı iddiası var. Şimdi e, erteleme bekliyor C H P'ler ama erteleme beklemeyen insanlar var. Meclis tatile girdi. Pek e, olan değil çünkü zaten bir Temmuz'da tatile girmiş. üç ay tatilden sonra bir Ekim'de açılmıştı. Daha açılışı yeni oldu. Tekrar tatile girdiler. İşte Cumhuriyet Bayramı diyorlar. Ancak bunu mutlak butlan C H P davasına yoranlar da var. O yüzden meclisin tatile girmesi ki tekrar dört Kasım'da bir araya gelecek genel kurul. Buna yoranlar var. Göreceğiz. Hareketli bir gün operasyonlarla başladı. Bakalım C H P davasıyla da e, ne yöne gideceğiz? Haftanın son gününde yeniden yeni şeyleri konuştuğumuz bir günü yaşıyor olabiliriz. Dün e, Mansur Yavaş'ın ifadeye çağrıldığı, izin verdiği İçişleri Bakanlığı şeklinde haberler vardı. Büyükşehir Belediyesi bunu yalanladı. Hayır dedi. E, Mülkiye Baş Müfettişleri görevlendirilmişti. Onlarla alakalı bir durum, zaten yazılı ifade verdi Mansur Yavaş. Haberleri manipülasyon olarak gördü. Başka bir ifadeye çağrılan iş adamı Hamdi Akın da işte büyük iş adamlarına tek tek dokunuyorlar. İ B B soruşturması kapsamında gündeme gelmişti. Fenerbahçe yöneticiliği olduğu için bir dönemde daha popüler bir isimdi. Kendisine evinde yaptığı tadilat, Şişli'deki imar projeleri ve Fenerbahçe'nin imar işleriyle alakalı sorular sorulmuş. Bunlarla alakalı bir menfaat edinmediği, hatta bir ilerleme kaydedilmediğini söylemiş Hamdi Akın. Ayrıca İ B B'nin fatura, askıda fatura uygulaması var. Oraya bağış yapıp yapmadığı da sorulmuş. Bağış yaptığını söylemiş. Şimdi siber güvenlik, bugün e, siber suçlarla alakalı operasyonlar yapıldığını Drone Ali'den, ki havuz medyası kendisine Emoji Ali adını koymuş. Havuz e, medyasında da topa tutulan bir bakan. Onun birçok e, tweet bilgilerini göreceksiniz. Siber suçlarla mücadelede şu kadar insan gözaltına alındı diye. Bu da Siber Güvenlik Başkanlığı diye bir başkanlık oluşturulmuştu. Başına da Ümit, e, Ümit e, diye biliyoruz ama esas kimlikteki adı Ümit. Resmi gazetede Ümit olarak yazmışlar. O yüzden bir yanlışlık yok. Kendisi e, Türk Telekom'un C E O'suydu. E, Serhat Albayrak'la Berat Albayrak'ın köpeği. Normalde ben biliyorsunuz çok üslubuma dikkat ederim ama bunun için e, bu üslubumu biraz bozacağım. Çünkü İpek Medya'ya da kayyum olarak atanmış bir isimdi bu. Bunu atamışlar. Yani istihbarat gerektiren bir bilgi ama Telekom'un e, C E O'sunu böyle yandaşlara para dağıtan, para bölüştüren, tamamen e, böyle bir, hani dedim ya işte, işte Serhat'ın Albayrak'ın köpeğini atamışlar. Önemli. Niye? Çünkü siber güvenlik, istihbarat, dinleme vesaire bunlarla ilgili önemli bir birim. Bunun başına aileden e, Berat'lara, Serhat'ların etkili olduğu bir ismi atamış oluyorlar.
Kıbrıs'ta yemin töreni var. Dün mazbatasını aldı yeni Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman. Bugün mecliste e, yemin ederek görevine başlayacak. Ayrıca sarayda da bizim <laughs> Türkiye'nin yaptırdığı sarayda da devir teslim olacak. Yeni Cumhurbaşkanı halka sarayı açtı kutlamalara bütün halk e, katılabilirdi. Zaten Kıbrıs'ta gelenek buydu. Genelde resepsiyona bütün halk davetlidir. Genelde vatandaşlar da Kıbrıs'a resepsiyonlara katılır. Erhürman'ın törenine Cevdet Yılmaz gidecek, Türkiye'yi temsilen Cumhurbaşkanı yardımcısı Kıbrıs işlerine bakıyor biliyorsunuz. Yani sadece bize saçmalıklar olmuyor. Almanya'dan bir haber paylaşmak istiyorum. Asker Bavyera eyaletinin bir kentinde e, tatbikat yapıyor. Vatandaşlar silahlı <laughs> kişileri görünce polis arıyorlar. Polisi gelince askerler tatbikatın bir parçası deyip polise ateş ediyor. E, bir e, polis yaralanmış, e, soruşturma açmışlar. Bu da ilginç bir bilgiydi. Trump, Venezuela'ya bombardıman uçakları gönderildiği iddiası vardı. Dün sosyal medyada epey dolaştı. Hayır dedi, öyle bir şey yok. Ancak karadan da gireceğiz. Kartelleri vuracağız. Onları öldüreceğiz. Amerika'ya kim uyuşturucu getiriyorsa onları öldüreceğiz dedi. Ama bir savaş ilanı gibi bir şey olmayacak. Bu arada Beyaz Saray'da da inşaat çok konuşuluyor. Doğu yakası tabir edilen bina yıkıldı. Buraya Trump büyük bir balo salonu yapacak. İşte bütün şirketlerde bağışçı yapmış. Kimsenin cebinden bir para çıkmayacak diyor. Bu da Beyaz Saray'ın sitesinde böyle bir tarihiyle alakalı zaman çizelgesi var. Her e, yıla göre bazı önemli olayları koymuşlar. Demokratların skandalları işte kendilerine göre Monica Lewinsky olayını koymuşlar. Obama Müslüman kardeşlerle buluştu. İşte Beyaz Saray'da uyuşturucu buldu. Biden oğlunun küvette fotoğrafı. Biden işte transseksüellerle bir araya geldiği gibi ifadeleri koymuşlar. Böyle de bir seviyede ilerliyor. Avrupa'da zafer haftası Fenerbahçe Stuttgart yendi. Kerem, Kerem Aktürkoğlu kazandırmaya devam ediyor. Burada da İsmail Yüksek'e yapılan tezahürata eşlik ederken Fenerbahçe Stuttgart'ı bir sıfır yendi. Ee, güzel bir galibiyet. Bir güzel galibiyet de Samsun'dan geldi. Samsun'da Dinamo Kiev'i üç sıfırla geçti. Avrupa'da böylece üçte üç yapmış olduk. Sporda basketbol severler için bugün Efes Fenerbahçe Euroleague finali var. Türk derbisi Euroleague'de e, izlemek isteyenlere önermiş olalım. Evet, yoğun bir gün. Bakalım e, ilerleyen saatlerde nelerle karşılaşacağız. C H P davası çok önemli. Orada nasıl bir karar çıkacak? Bu operasyonlarla yeni bilgiler gelecek. İlerleyen programlarda bunları size aktarmış olacağız. İnşallah pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.